Tekrardan herkese merhabalar. Bugün gene tekrardan geldim. <clears throat> Biraz kahvaltı, yani yemek yedik. Şimdi birazcık kısalım şöyle. Tamam. Azra gelir herhalde. Azra'yı bekliyorum şu anda. <clears throat> Hadi bakalım Azra. Sadece Azra'yı bekleyeceğim. Burada Az- Azra var. Ben Azra gelesiye kadar kıyafet yapmak istiyorum ama bundan önce ilk bir ım, yani birkaç bir şeyler bakacağız. Hadi ya, kalkma. Bu arada bunu ben bilgisayardan oynuyorum. Çok değişik bir şey bilgisayardan oynamak. Şimdi ilk önce kuaföre gidiyorum. Şimdi kuaförden saç bakacağız. Acaba kıyafetler pahalanmış, yani şeyler pahalanmış mıdır? Hı hı. Şimdi acaba ilk ay <laughs> çok tatlı durdum. Acaba ilk başta hani bir kostüm, yani bir kıyafet falan mı alsam? Bence ilk önce kıyafet bakayım. Bence de çok mantıklı bir şey. Sadece şu anda birkaç insan bekliyorum. Birkaç insan. Hı. Çok yavaş ilerliyor. Hadi. Ya birisi girsin artık. Çok yavaş ilerliyor. Şimdi biraz ayarlarını falan değiştirsek mi acaba? Ha, kapattım. Bir saniye.
Ev bakacağım. Şimdi ilk önce bir tane ev alalım. yetmiş bin lira. Yani sonuçta bizim daha çok fazla paramız var. Ama birileri olsun istiyorum ya. Hadi bakalım evimizi alalım. Uy, çok heyecanlıyım. Ya da başka birkaç <laughs> birkaç ev mi baksak acaba? Ama örümcek evi best ya. Alıyoruz. Örümcek evi, örümcek evi, örümcek, örümcek. Örümcek evini alıyorum. yetmiş bin. Ha! Aldım. Şu anda bir saniye ben ne yaptım? Aa, elli iki bin. Neyse, elli iki bin T L'm kaldı. Olsun, bir şey olmaz. Kendime birkaç kostüm bulmalıyım. Kostüm parasız kostüm var mı? Kak kak. Kak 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 kak. Hadi. Bu çok güzel. Şans bilgisine bakalım. Bir tane alalım ya. Canım çok istedi. Bir tane aldım. Hokus pokus. Ayakkabı çıktı. Güzel. Bence iyi. Şöyle bir petlere bakalım. Pet. O. <gasps> Neon Doğan falan var. Neyse ya. Ya benim şu anda bir üst falan bulmam lazım ve ayrıca üstlerim yok. Yani o zaman saçtan önce şöyle bir geriye gidelim. Hı. O zaman ilk kıyafetlerimize bakacağız. Azra normalde üç dakika önce gelmişti. Bir önceki canlı yayında. Şunu alacağım, bu çok güzel. Ya tabii siz göremiyorsunuz ama he, tamam. Şimdi bu size sürpriz olsun. Ay buradan zırh falan seçebilirim bir saniye. Paralı olması alacağım ama paralı işte. Ne yapacağız? Kak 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 kak. doksan bin lira. Zırh falan da alamıyoruz.
Olmuyor. Çok çirkin duruyor. Hiç gerek yok. Saç. Evet saç. Ha saçı sonra yapacağız bir saniye. Bu saç ne kadar da güzelmiş. Neyse. Tişört bulalım bakalım bakalım ne tişört, tişört. Tişört arayalım şimdi. Hala kimse gelmedi. Ay çok güzel üstler var. Bakıyorum, bakıyorum. Hala bir şey bulamıyorum. Çünkü güzel şey yok. Geri dönüyorum. Ya zırh falan alayım bari. Hiç güzel şey yok. Kimse de gelmedi. Aa, krem ile. Abi her şey paralı mı ya? Bu bir de mi? Ha? Klasik. Tamam. Çok güzel. Mükemmel. Okey. Şimdi bir de mükemmel bir alt bulursak. Of, o kadar güzel olacak ki. Ben bu aralar bir tane böyle bol bir tane alt görmüştüm. Şimdi onu aratacağım. Hadi bakalım tarayalım. Bütün P K X'leri tarayacağım. Bir saniye. Biz niye hala üstlerde geziniyoruz? Çok güzel bir şey. Ama şimdi benim bakacağım şey çok farklı. Bu arada sekiz dakika oldu, hala gelen yok. Sadece kendi kendimce öyle şey yapıyorum. Konuşuyorum, eğleniyorum falan. Bir saniye. Yok ya, iyi durmadı. Evet, normalde şunu alacaktım da. İyi durmuyor abi. İyi duran şey olsa okeyim de. İyi hadi şunu bir alalım. Ama ona uygun üst yok işte. Sorunumuz da bu. Şunu alalım, bir tane bedava gene.
Abi hiç iyi duran şey yok. Bir saniye ya. Neden? Neyse ya, böyle kalsın. Gerek yok. Kulaklığa da gerek yok. Ayakkabı bakalım. dokuz bin, ay kırk beş elması alsam mı acaba? Elmasını harcayayım, ay altınımı harcayayım daha iyi ya. Çok iyi ya. Ben hep bunu hep beğeniyorum. Ay. O ne? on üç, on üç bin lira tuttu. Oo, çok pahalı. İnanmıyorum, çok pahalı. Yuh ya. Ya bu şey çok çirkin oldu. Kombinimi beğenmedim. Neyse yüz falan da alacağız ya. Satın aldım. Evet, şimdi size bunu göstermeyeceğim. Şimdi siz şu anda göremeyeceksiniz. Şimdi evet, şu anda hiçbiriniz göremiyorsunuz. Şimdi ben hem yüz hem de saç bulacağım. Evet, hadi bakalım. İlk önce e, bir yüz bulalım. Güzel bir yüz bulacağım. Şu anda yüz şey yapıyorum. <laughs> Güzel yüzler yok, bir saniye. Hala bakıyorum. Yok ya, bu da güzel değil. Abi ya onuncu dakikada beri hala kimse gelmedi. Hala üzgünüm, kimse gelmedi ya. Sanırım çok boş bir e, canlı yayın. En, en kötü canlı yayın benimki olabilir. Allah Allah. Hiç güzel şey bulamadım. Yüz. Daha bir de saç arayacağız. Hmm. Ama bir de kimse gelmedi ya. Çok üzülüyorum. Acaba diyorum ki ünlü değil miyim? Şimdi bakalım bakalım. Ya güzel şey yok ya. Hala bakıyorum. Hepsi tavşan. Hepsi tavşan serisinden kalma. Lol bebek serisinden falan kalma var.
Ay. Allah Allah. Bir tane olsun güzel bulamadım. Yok abi bu da durmadı iyi. Daha hala kimse gelmedi ya. Şimdi neyse. Şimdi devam ediyorum. Ay hiç güzel yok. Ben, ben bir ara bir şey kullanıyordum. Yüz ifadesi. Şu anda onu bulmaya çalışıyorum. Klavye o kadar şey ki bakın. Böyle böyle ilerliyor. Neyse. Ben konuşmaya devam edeyim size. O aradığım yüzü bulmaya çalışıyorum. Hala. Siz hala kombinimi de bilmiyorsunuz. <gasps> Çok şey oldu ya. Şu anda iki dakikadır bunu kaydırıyormuşum. Onu fark ettim. iki dakika olmuş. Hala kaydırıyorum. Çünkü aradığım suratı bulamadım. Hadi bakalım azıcık daha inelim. Çok güzel bir yüz var. Tabii ben size yüzü açık <gasps> buldum. Evet, bunu alacağım. Kaç lira olmuş? Ha, tamam, hala beş yüz lira. Tamam, o zaman sorun yok. Şimdi saça geçelim. Saç. Kat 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 kat. Şimdi bunun için de yüz kere kaydıracağım. yüz kere. yüz kere ne ya? <gasps> Tövbe yarabbim. Mouse bozulacak şimdi. O kadar kaydım ki. Bak, bakar mısınız ellerime? Bunun burada ne işi var? Bakın. Siz sadece elimi izleyin. Yani artık böyle durmaktan yoruldu elim. İnmeye çalışıyorum. Siz şu anda sadece elimi izleyin. O kadar yavaş ilerliyor ki.
Aa, uzun süre etkin olmadığın için sunucudan neyse. Bu arada ya ben şarkı falan açmak istiyorum bir saniye. Şu anda çıktım, bir şarkı açacağım. Backdoor mesela.
Bir söz vardı.
Ay. Bir saniye, burası telif hakkı olabilir. İnşallah burası telif hakkı olmaz. Backdoor. Aha. Uh, you wanna come and get you, get you no girl. Don't you gotta get you. Get you gotta Aa, bir saniye, çok yanlış bir şey yaptım. I'm gotta get you go, gonna let go. That's a gotta gotta gonna let go. I'm put a legit on my bicycle. I'm gonna get no get a bicycle. Oh, sarabara, modana medana bakasınga. Gidiyoruz. Aa, bir saniye, bunu beklemeyecektik değil mi? Ha, tamam, bekliyoruz. Yeah. Go to get a cash. Aa. Aa. And I gotta go. Ay siz beni mi görüyorsunuz? Ha, hayır. Ya siz beni falan görmeyin. Ha. Hey, can't bad. Hey. One time to catch you on the back door. Time to catch you on the back door. And time to catch you on the back door. Bir saniye. Siz benim üstümü görüyorsunuz.
Hey,
Can't bad. Hey. Wanna sabotage catch you on the back door? Back door? Catch you on the back door?
Şimdi evet, şu anda siz görmüyorsunuz fakat ben şu anda kuaföre koşuyorum. O kadar güzel bir e, şey yaptığımı düşünüyorum. That is say wow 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 yeah. La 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 yeah. Three, two, one, and so did I catch you on the back door? Did I catch you on the back door? Tell me, hey, hey. So, nine, so, I'm gonna shook the O zamana kadar, o zaman siz beni görün. Hiç istemem kendimi göstermeyi ama neyse. Bu da çok çok çirkin. Görmeyin, görmeyin, görmeyin. No, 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 no. Of. yirminci dakikaya geliyoruz ve hala kimse gelmedi. Ya ben yayını